Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız olumsuz kötü rüya, gördüğünüz kötü rüyaları ortadan kaldırmak için, bilinçaltınızı temizlemek için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayla aklınızdaki olumsuzluklar tamamen kalkacaktır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Farklı, daha ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Çevrenizde sizden ilgilenmeyen biri varsa, platonik aşk olduysanız bu kişiye ve bu kişiyi kendinize aşık etmek istiyorsanız, boşluk bıraktığım yere kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Altına da aynı şekilde kendi adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı ateşle yakın. Yaktıktan sonra 20-25 gün içinde bu kişinin size geleceğini göreceksiniz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.